Merhabalar. 5 bölümlük Amok Koşucusu maratonunun nihayet sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir önceki videoda oyun zaten bitti. Bu son bölümde de oyunla ilgili genel bir değerlendirmede bulunacağım. Yalnız önceden şunu da dürüstçe söylemek gerekiyor ki oyunun açık dünya yönünü pek keşfetmeye çalışmadım. Sadece 2 tane yan görev yaptım. Pek bir şey olduğunu hatırlamıyorum. Belki haritayı ve yan görevleri kurcalasam enteresan başka şeylerle de karşılaşabilirdim. O yüzden bu ana hikaye odaklı bir değerlendirme olacak. Şimdi baştan söyleyeyim, oyun kötü. Bunun çok lamıcımı yok. Ama ben iyi yönlerinden başlamak istiyorum. Benim oyunda en çok dikkatimi çeken şey iç mekanlar oldu. Hem tasarım olarak hem de modellerin kalitesi olarak benim hoşuma gitti. Genel olarak hem iç hem dış mekanlarda ışıklar, ekrandaki görüntünün renk uyumu da güzeldi. Bakması güzel bir oyundu demek istiyorum aslında. Onun dışında cesaret edip gerçek anlamda bir survivor horror yapmışlar. Yoksa yürüme simülatörlerinin güvenli alanında kalıp uyuz uyuz yürüyüp sağda solda not okumaktan başka bir şey olmayan bir yürüme simülatörü de yapabilirlerdi. Onun yerine bulmacası da olan, aksiyonu da olan bir oyun yapmışlar. Ve ben kendi adıma konuşuyorum. Bu oyunda iyi niyet gördüm. Akıllarında çok güzel bir şey varmış ama tecrübesizlikten ve büyük ihtimalle bütçe yetersizliğinden o akıllarındaki projeyi tam olarak hayata geçirememişler gibi geldi bana. Böyle düşünmemin en önemli sebebi dediğim gibi dandik bir yürüme simülatörü yapmak yerine baya baya Resident Evil 2-3 tadı veren bir iş yapmaya çalışmışlar. Ayrıca şu da var, oyunun Türk yapımı olduğunu duyunca hem türü sevdiğim için hem de destek olmak için çok düşünmeden aldım. Ve oyunu kötü bulmama rağmen oyun bana kendimi kazıklanmış hissettirmedi. Yoksa hikayeyi bir Anadolu kasabasında geçirip açılış sahnesine ezan da koyabilirlerdi. Ben bu oyunu Türk yapımı olduğunu bilmeden oynasam aklımın ucundan geçmezdi mesela oyunun Türk oyunu olduğu. Böyle ucuz numaralara başvurmamaları da benim için iyi niyetlerinin bir göstergesi. Son olarak şu anda sizin de ekranda gördüğünüz dalga dalga gelen düşmanlara karşı hayatta kalma modu da var oyunun. Olması da gereken bir şey çünkü aksiyonu bir kez oturttuktan sonra bu modu geliştirmek görece daha az çaba karşılığında oyunun süresini ciddi anlamda artırabilecek güzel bir dokunuş. Oyunun kötü yönlerine gelirsek aslında hepsini tek bir maddeyle açıklamak mümkün. İngilizce'de buna scope creep deniyor. Yani oyunun kapsamı ve çapını düzgün ayarlayamamak. Aslında bence kabiliyetli olan ekip yapabileceğinden çok daha fazlasını yapmaya çalıştığı için az sayıda şeyi çok iyi yapabilecekken çok fazla şeyi kötü yapan bir oyun çıkmış ortaya. Oyunun hikayesi hem kötü hem de kısa.
Oynanış videolarında da bahsettim gerçi. Asıl oyunun uyarlandığı hikaye kötü de oyunun bize hikayeyi sunuşunda da çok eksiklikler var. Nasıl ki oyuna aksiyon katabilmek için bazı ufak dokunuşlarda bulunmuşlar, burada da ana karakterin motivasyonu veya olaylar arasındaki bağlantılar konusunda biraz daha serbest davranıp çok daha derli toplu ve ilgi çekici bir hikaye yazabilirlermiş. Oyuna aksiyon koymaktan çekinmemişler dedim ama maalesef aksiyonu da çok iyi değildi. Sağda solda koşturmanın monotonluğunu kırması açısından iyiydi tabi ama çok da eğlenceli değildi. Hayatta kalma modunu oynanabilir kılacak seviyede değil mesela. Hem aksiyon daha eğlenceli olabilir hem de silah ve düşman çeşitliliği ile bir renk katılabilirdi. Artık türün standardı haline gelmiş olan kurşun ve bandaj gibi kaynakların yönetimi veya silahların güçlendirilmesi işlerine de özellikle girmemişler. Ben daha çok keyif alırdım ama tercih meselesi olduğu için buna çok bir şey diyemeyeceğim. Araba takip sahnesinin serbest bir takip olmayıp belli bir güzergahı izlemek üzerine olması biraz canımı sıktı. Yani o kadar açık dünya yapıp beni arabayla gezdirdikten sonra biraz hayal kırıklığı oldu. Nedenini anlıyorum tabi. Serbest bir kaçış sahnesi için eli yüzü düzgün bir polis yapay zekası geliştirmek gerek. O da zor bir şey. O yüzden büyük ihtimalle polislerin bizi yoldan çıkartmaya veya yolumuzu kesmeye çalışması yerine bizi hep arkadan takip ettikleri bir sekans geliştirmişler. İşte bunları göz önünde bulundurunca keşke diyorum oyuna çok bir şey katmayan araba kullanma mekaniği, açık dünya, yan görevler gibi şeylere vakit harcamak yerine gerekiyorsa Resident Evil gibi neredeyse baştan sona tek mekanda geçen ama hem aksiyonu daha keyifli hem hikayesi daha iyi, 2-3 saatlik kötü bir oyun yerine 4-5 saatlik daha dar ama daha sağlam bir oyun yapsalarmış. Bence bu anlamda oyun potansiyelini birazcık heba etmiş. Ama başta dediğim gibi geliştiricilerin iyi niyetli olduğunu ve tecrübesizliklerinin kurbanı olduğunu ve bir sonraki oyunlarının daha iyi olacağını düşünüyorum. Aslında bir sonraki oyunlarının da demosu çıkmış, Unrest isminde bir oyun. Merak ediyorsanız Steam'den indirip bakabilirsiniz. Gerçi tür değiştirip aksiyon oyununa geçmişler ama kim bilir, belki buradan elde edecekleri aksiyon tecrübesiyle ileride daha iyi bir survival horror ile dönerler. Son olarak oyunun Amerika fiyatı 10 dolar ki bence çok fazla bu oyun için. Türkiye fiyatlandırması ise 5.79, güncel kurdan yaklaşık 200 lira ediyor. Valla neredeyse yarı yarıya ama bizim ekonomimizden bakınca o da fazla geldi bana. Ama türü çok seviyorsanız indirim döneminde düşünülebilir. Görüşmek üzere. Bu videoyu hazırlamamla yayınlamam arasında geçen sürede aklıma birkaç şey daha takıldı. Onları da buraya eklemek istedim. Geçen videoda dediğim gibi Türk korku filmleri için bir tier list videosu hazırlamaya çalışıyorum ve onun için de filmleri izledikçe kenara notlar alıyorum. O notlara şöyle bir göz gezdirirken bu iyi niyet meselesine biraz fazlaca vurguda bulunduğumu fark ettim.
Bu Amok Koşucusu değerlendirmesinde de var yani bu iyi niyet vurgusu. Aslında son derece makul sebeplerim olduğunu da düşünüyorum bu konuda. Şimdi hikayeye şuradan başlayacağım. Geçenlerde Dedektif Fırtına'nın yapımcısının yakın dönemde öldüğünü öğrendim. O vesileyle bir oynanış videosunu açtım, izledim, kendimce bir nostalji yaşadım falan filan. Şimdi Dedektif Fırtına ne lan diyeceksiniz. Kendisi 96'da yapılmış bir Türk macera oyunu ve baştan aşağı Türkçe, seslendirmeler dahil. Ve bir çocuk olarak ilk Türk oyunu değil bu arada. Biz ilk Türk oyunu zannediyorduk oynadığımız zaman. Değilmiş. Ama olsun, önemli değil. Çünkü bizim için ilk Türk oyunuydu. Çünkü bizim bir Türkçe oyunla ilk tanışmamız Dedektif Fırtına vasıtasıyla olmuştu. Ve muhteşem bir duyguydu. Yani şimdi geriye dönüp baktığım zaman ben Dedektif Fırtına'nın iyi bir oyun olmadığını görüyorum. 96'da çıkmış Dedektif Fırtına, 95'te Full Throttle var. Şimdi bir yandan o dönemde çıkmış bir Türk oyununu LucasArts gibi sektörün zirvesini temsil eden bir stüdyonun işleriyle kıyaslamak evet çok makul değil. Ama 90'da, 91'de, 92'de ne bileyim Monkey Island'lar, Simon the Sorcerer'lar falan filan bunları da göz önünde bulundurunca ve yani Dedektif Fırtına'nın türün zirvesinden ne kadar uzak olduğunu görünce evet hani iyi bir oyun değilmiş, bunu söylemek mümkün. Kaldı ki biz Dedektif Fırtına ilk çıktığı zaman da onun çok iyi bir oyun olmadığını biliyorduk. Yani çocuk aklımızla da bu kıyaslamayı yaptığımız zaman Dedektif Fırtına'nın kötü bir oyun olduğunu görebiliyorduk. Ama o çok önemli değildi. Çünkü Türkçe bir oyun oynayabilmek çok acayip bir duyguydu. Çünkü şöyle bir dönem o dönem. Birincisi, oyunların nasıl oynanacağını oyuncuya anlatmak gibi bir derdinin çok olmadığı bir dönem. Yani resmen deneme yanılma yöntemiyle düşe kalka oyunların nasıl oynandığını öğrenmeye çalışıyorduk. Ki oyunu oynuyorsun oynuyorsun, 6 sene sonra bambaşka bir şey keşfediyorsun. Aa bu oyunda bu da mı varmış diye. Öyle bir dönemden bahsediyorum. Bunun üstüne bir de biz İngilizce bilmiyoruz. Hani orada 3-5 tane bir şey varsa zaten onların ne olduğunu da bilmiyoruz. Hadi bir platform oyununu, bir aksiyon oyununu belki dil bilmeden bir şekilde idare edebilirsin. Bir şekilde oynamayı becerebilirsin, öğrenebilirsin falan filan da yani macera oyunları için böyle imkansız gibi bir şey. Biz de yani böyle anca ekranda bir iki tane bir eşya ile bir sembolle belli kelimeleri ilişkilendirebilirsek azıcık birkaç tane İngilizce kelime öğreniyorduk. Yani İngilizce bilgimiz de o kadardı bizim. Hatta şöyle bir anımı anlatayım ben. Küçük çocuğum işte oynuyorum. Oyunlar İngilizce. Az önce anlattığım gibi böyle birkaç şeyin adını öğrenmişim bir şekilde, İngilizce öğrenmeyi becermişim. Sonra biraz daha büyüdüm. Okulda İngilizce dersleri başladı.
Ve orada tabii hani öğrenciye bir kelime dağarcığı da gramerin yanında edindirmeye çalışıyorlar. İşte kalem, defter, kitap, masa, sandalye, koltuk falan filan böyle kelimeleri öğretiyorlar. Ben biraz saftirik olduğum için yıllarca geri zekalı gibi şunu bekledim. Ya kalem, kitap, defter tamam da benim bildiğim İngilizce kelimelere ne zaman geleceğiz? Kılıç, kalkan, balta bunları ne zaman öğreneceğiz okulda falan. Yıllarca bunu bekledim ben salak gibi. Öyle bir dönemden bahsediyorum. Kaldı ki ondan hani bir kaç artık yaklaşık 10-15 sene sonra Türkçe dublajıyla Crysis oynadığımda bile bir tuhaf olmuştum. Hele bir de orada seslendirenler profesyonel seslendirme sanatçılarıydı. İnsan yine bir tuhaf oluyor yani. Neyse efendim, yani bu sebeplerden ötürü sırf Türkçe olduğu için bile Dedektif Fırtına çok muhteşem bir şeydi bizim için ve çok sevmiştik yani. Dedektif Fırtına'dan sonra aşağı yukarı bir 10 yıllık periyotta birkaç tane daha oyun oldu. İşte bazı oyunlar Türkler tarafından yapılmasına rağmen Türk dil desteğiyle çıkmadı. O yüzden eleştirildi falan filan. Hani hep böyle bir tartışmalar oldu tabii ki. Zaten hani çok da fazla Türk oyunu çıkmadı herhalde sonraki 10 yılda diye tahmin ediyorum. Sonra işte bir Pusular, bir Kabus 22'ler, bir ara işte bir İstanbul Kıyamet Vakti falan filan bir öyle bir dönem oldu. Sonra da biraz bugüne geliyoruz. İşte 2010'lu yıllarda birkaç tane oyun çıktı. Şeyde tabii iyiyiz aslında. Mobil oyun olarak iyiyiz ülke olarak ama ben mobil oyunlar beni hiç çekmediği için onlar hakkında konuşmuyorum aslında. Ben biraz daha böyle geleneksel video oyunlarından bahsediyorum. Hani ne çıktı bugüne kadar? En fazla herhalde Mount and Blade. Türkiye'den çıkan en meşhur, en bilinen, en başarılı oyun herhalde Mount and Blade oldu. Onun dışında biraz daha böyle niş türlerde tabii ki başarı yakalayan, sesini duyurabilen, iyi işler çıkartabilen oyunlar oldu. Ama bunların sayısı bence çok az. Hala çok az yani. Çünkü bu şey de başladı ya Steam'de, hani eskiden kendisi böyle etkinlik düzenlerdi, bir indirim kampanyası düzenlerdi. Ama sonra şey de oldu yani dışarıdan üçüncü parti kişilerin de böyle kendi festivallerini, kendi etkinliklerini düzenlemelerine izin verdiler. Ve şeyler çıkmaya başladı işte Finlandiya'dan Oyunlar Festivali, ne bileyim Polonya Oyunları etkinliği, Hırvatistan oyunları, İsveç oyunları falan filan. Bunları görünce insan üzülüyor. Yani atıyorum bir Polonya'dan çıkan Oyunlar Festivali'ndeki oyunların hepsi birer şaheser değil. Bunu kabul ediyorum. Ama yine de hani sayısal olarak bakınca bir şeyler yapmış adamlar. Ve içlerinde bayağı kaliteli işler de var. Ya Hırvatistan mesela, gerçekten bilmiyorum şu anda nüfusu ama hani 5 milyon, taş çatlasın 10 milyonluk bir ülke olsun.
Hırvatistan'dan bile atıyorum Croteam gibi büyük işler yapabilen bir stüdyo çıkıyorken bizde bu başarının gösterilememiş olması üzücü tabii ki. Çünkü yani ben bu saydığım ülkelerin hepsinden daha büyüğüz. Büyük derken ekonomik olarak demiyorum. Sadece nüfus olarak diyorum. Yani hani 5 milyonluk ülkeden, 10 milyonluk ülkeden bunlar çıkıyorsa 85-90 milyonluk bir ülkeden de bir şeyler çıkabilmesini bekleriz. Ki zaten bu noktada hani iyi niyet vurgusu burada devreye giriyor. Çünkü bir anda süper oyunlar çıkmasını bekleyemeyiz. Kaldı ki şeyden falan hiç bahsetmiyorum. Hani Call of Duty ya da Assassin's Creed gibi böyle hani artık über şeyler çok beklemiyoruz. Çünkü bunlar Triple A oyunlar. Triple A de yani tanımı gereği aslında kaliteli demek değil. Büyük bütçeli oyun demek. Bizde böyle bir sermaye de pek yok. Bizdeki sermayenin oyun sektörüne böyle bir yatırım yapmak gibi bir, en azından bu kadar büyük çapta yatırım yapmak gibi bir niyeti de yok. Bizde bu kadar büyük çaplı işleri yapacak bir ekip, bir bilgi birikimi, bir tecrübe, sadece oyunun geliştirilmesi değil yani belki ne bileyim tanıtımından, reklamına, topluluk yönetiminden işte ne bileyim o heyecanın canlı tutulmasına, kampanyalara kadar falan filan artık aklınıza ne gelirse bir sürü konuda da tecrübesizlik olduğu da açık. O yüzden yani neden bizden bir Assassin's Creed çıkmıyor sorusu şu aşamada çok makul bir soru değil. Ama daha küçük, hatta belki orta çaplı oyunlar için neden bizden daha çok iyi iş çıkmıyor sorusunu sormak mümkün. Burada da insan ya şunu da anlamak lazım, yani hiç kimse de vatan haini değil yani, tamam mı? Hiç kimse de tabii ki vay efendim Türkler de hiçbir şey başaramasınlar gibi bir güdüyle hareket etmiyor. Hepimiz isteriz. Türkiye'deki oyun sektörü biraz daha büyüsün, bizden daha iyi oyunlar çıksın diye. Çünkü bunun hepimize faydası var ve hiç kimseye zararı yok. Ama bunun oluşabilmesi için de işte bir emekleme döneminin artık bitip bir şeyler olmaya başlaması lazım. Bunun için de bir destek lazım. Yani sermaye sahibinin de ya dur buradan bir şey çıkar, ben buradan para kazanırım, bu işe bir para yatırırım diyebilmesi için o oyunların ticari olarak başarılı olması lazım. Tabii ki bugün yani sadece Türk oyuncusuna hitap eden bir oyun yapmak çok makul bir şey değil. Çünkü pazarı niye yani dünya çapında artık bir de yani dijital platformlardan oyun satmak mümkünken neden ben hedef kitlemi bütün dünya varken sadece Türkiye ile kısıtlayayım? Ama bizim de hani Türk oyuncular olarak da Türk ekiplerinin işlerini bir nebze desteklememiz gerekiyor. Yani bu bağlamda atıyorum yabancıların yaptığı bir A oyunu var ve aynı türde aşağı yukarı aynı kalite seviyesinde bir de Türk oyunu var. Buna 3-5 daha fazla verip de destek olunur. Bundan ben hani kimsenin gocunacağını zannetmiyorum. Ya da yine aynı fiyattan çıksın ama yabancı muadilinden birazcık daha şey olsun, kalitesi düşük olsun. Yani ya kalite olarak ya fiyat olarak o seviyeyi yakalayamasa bile arada ufak bir fark olduğu zaman Onu biz desteklemek amaçlı kabul ederiz. Yani ya azıcık daha fazla öderiz ya birazcık daha kalitesiz olmasını sineye çekeriz. Bunların çok problem olduğunu düşünmüyorum. Benim iyi niyet vurgum da biraz buradan kaynaklanıyor aslında. Yani iyi niyetle gerçekten iyi bir iş ortaya çıkartmaya çalıştığını görsek biz o ufak tefek kusurları zaten görmezden geliriz. Elimizden geldiğince destekte oluruz. Ama yani öteki tarafında da şey var bunun. Ya köstek ve destek kelimeleri arasındaki yarım seslik kafiye yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı. Bir şeyi Türkler yapıyorsa ya da bir şeyin başına yerli ve milli sıfatı konduysa bu mutlaka her koşulda kayıtsız şartsız desteklenmelidir gibi geri zekalıca bir görüş var. Ya tamam, Türk oyunu olabilir de abi bokum gibi bir şey yapmışsın yani sen, tamam mı? Oyunun senaryosu çok kötü. Oyunun oynanışı çok kötü. Ve sen belli ki yani bak ben kaç yaşındayım? Yaklaşık 30 yıldır oyun oynuyorum. Artık insan geri zekalı bile olsa 30 sene oyun oynadıktan sonra hani bir yere kadar iyi niyetli işle kötü niyetli iş ayırt edilebiliyor. Senin bunu yani ortaya kaliteli bir oyun çıksın, İnsanlar bunu alsın, oynasınlar, memnun kalsınlar, ben de bu işten kâr edeyim ve bir sonraki projeyi fonlayayım falan. Böyle bir niyetinin olmadığının anlaşıldığı bazı oyunlar var. Yani işte bu yerli ve milli şeyini gıdıklarım, hissiyatını gıdıklarım. Oradan kerizlerden işte bir haberler yaptırırım. Reklamı da beleşe getiririz. Kerizlerden de Türk oyun sektörünü yerli ve milliyi destekliyoruz diye 3-5 bir şeyler tokatlar, yoluma bakarım minvalinde oyunlar oldu. Yani bir tane değil bu arada bu yani. Buna benzer şeyler geçmişte de yaşandı. Hala da yaşanıyor. Bu ikisini ayırt edemediğimiz için zaten sıkıntı yaşıyoruz ve bu tahmin de edebileceğiniz üzere sadece oyunlarla alakalı bir şey değil yani dediğim gibi neyin başına yerli ve milli getirirseniz getirin, yerli ve milli olması tek başına hiçbir anlam ifade etmiyor. Burada iyi bir iş var mı? Kaliteli bir ürün var mı? Ya da kaliteli bir ürün olmasa bile iyi bir niyet var mı? Bu ilerleyen safhalarda daha kaliteli bir ürün haline gelecek mi? Biz buna destek olursak eğer 5 yıl içinde, 10 yıl içinde neyse dünya standartlarında rekabet edebilecek bir aşamaya gelecek mi? İyi niyetten kastım bu. Yani keriz mi tokatlamaya çalışıyorsunuz? Yoksa hakikaten güzel bir şeyler inşa etmeye çalışıyorsunuz ama tecrübesizlik, bocalama döneminde misiniz? Emekleme döneminde misiniz? Çünkü ben atıyorum 10 dolara Türk oyunu alacağıma 5 dolara çok daha iyi, aynı türde yabancı oyunlar alabiliyorsam ben de geri zekalı değilim. Yani paramı çok daha akıllıca harcamayı tercih ederim. Bir tane kötü Türk oyunu oynayacağıma iki tane iyi yabancı oyun oynamayı tercih ederim. Ama neden Türk oyununa para veriyorum? Neden Türk oyununu oynuyorum? Neden Türk oyununu eleştiriyorum? Çünkü sadece o oyuna spesifik bir olay değil. Bu adamlar desteklensin, bu adamlar tutunabilsin ve daha iyisini yapsınlar. Ve ülkede daha iyisinin yapılabilmesi için bir gerekli ekosistem ufaktan oluşmaya başlasın. Yani herkesin kafasındaki şey de 3 aşağı 5 yukarı bu zaten. Ama yani bu da demek değil ki Türklerin yaptığı her şeyi destekleyeceğiz. İyi, ben o zaman salonun orta yerine sıçıyorum şimdi. Bu da yerli ve milli bokumuzdur diyeyim. Yani destekleyecek misiniz beni? Bokuma para verecek misiniz benim? Aynı salaklık. Adamın keriz tokatlamak için yaptığı belli olan projesine yerli ve milli, ondan sonra neden Türk oyunu çıkmıyor diyorsunuz. Beyler köstek olmayalım, destek olalım falan. Yani böyle geri zekalı bir tavırla yaklaşıldığı için. Bir süredir oyunlardan bahsetmiyorum bu arada, farkındasınız değil mi? Farkındasınızdır diye tahmin <laughs> ediyorum. Yok, oyunlardan bahsediyorum ama oyunlar için söylediğimi alın, istediğiniz yere koyun. Yani nereye koyarsanız koyun aynı şey geçerli aslında. Neyse, yani benim derdim aslında birazcık buydu.